Tavsiye Evi'nden herkese merhaba. Ben Hilal Dokuyucu, sağlıklı mutfak nokta net blogun sahibesiyim. Ee, bu da tatlı kızım Deniz. Deniz benim hayalim ve biz ikimiz e, hem ona güzel yemekler yapıyoruz hem de eğleniyoruz mutfakta. Bugün de sizler için çörekotlu mini kurabiyeyi Deniz'le beraber yapacağız. Hem çok eğleneceğiz hem de çok lezzetli bir kurabiye çıkacak ortaya. Çörekotlu mini kurabiye için malzemeler: yüz yirmi gram tereyağı, yüz yetmiş beş mililitre ayçiçek yağı, standart küçük çay bardağı, bir buçuk çay bardağı çekilmiş çörek otu, bir yumurta akı, sarısı üzerine kullanılacak, bir standart çay bardağından bir yemek kaşığı eksik toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı mahlep, bir paket kabartma tozu, yaklaşık üç buçuk su bardağı un. Başlayalım mı hayatım?
Başlayalım.
Sen kurabiye yapmasını seviyor musun?
Hem de çok.
Çok değil mi? Çok eğleniyoruz değil mi biz seninle mutfakta?
Evet.
Peki, hadi o zaman başlayalım. Sen bana önce e, sıvılarla başlayacağız. Sıvıları koyacağız. Peki, ben şimdi tereyağını birazcık sıvı yağın içerisinde yumuşattım. Yumurta akı hariç bana diğer malzemeleri tek tek bunun içine döker misin? Evet, şekerimizden. Şimdi kurabiyemizin hamuru hazır. Tepsiye dizmeye başlıyoruz. Sonra üzerine yumurta akı sürdükten sonra yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Evet, biz Deniz'le beraber bugün sizler için çörekotlu mini kurabiye yaptık. Ee, servis tabağımıza da aldık. Bir bardak çayımızı da koyduk. Biz şimdi tavsiye evinde bunun keyfine varacağız. Umarım siz de evinizde yapar, tadına varırsınız. Bir hoşça kal diyelim. Hadi, hoşça kalın.